Müslümanların birbiri üzerinde hakları. Peygamberimizin bize öğrettiğine göre Müslüman kardeşlerinin birbirleri üzerinde bazı hakları vardır. Bunları yeniden hatırlayalım isterseniz. Birinci, selam. Selamlaşmak insanların birbirine ısınmaları, dostluk ve arkadaşlık kurmaları için ilk adımdır. Birbirlerine kırgın ve dargın olan kimselerin selam vermediklerini, verilen selamı almadıklarını biliyoruz. Müslümanların selamlaşma şekli selamun aleyküm demek ve karşılığında ve aleyküm selam veya daha da hayırlısı ve aleyküm selam ve rahmetullah demektir. Selamı bu şekilde aramızda yaymak aynı zamanda Peygamberimizin sünnetidir. İkinci, davete icabet. Müslüman kardeşimiz herhangi bir sebeple bize evine ya da iş yerine davet ederse onun bu davetine gitmemiz gerekir. Bu davet düğün daveti, sünnet daveti, iftar daveti veya sadece çay daveti de olabilir. Çok önemli bir mazeretimiz olmadığı sürece bu tür davetleri reddetmeyip ona gitmek gerekir. Davetine icabet ettiğimiz kişiyi sevindirmiş oluruz. Üçüncü, aksırdığında duasını karşılık vermek. Bir Müslüman aksırdığında, hapşırdığında elhamdülillah der. Biz de bunu duyduğumuzda yerhamükellah diye karşılık veririz. Elhamdülillah her halimiz için Allah'a hamd etmek anlamına gelir. Karşılık olarak söylediğimiz yerhamükellah ise Allah sana rahmeti ile muamele etsin demektir. Dördüncü, hasta ziyareti. Bir Müslüman kardeşimiz hastalandığında onu ziyaret etmemiz, geçmiş olsun dileklerini iletmemiz de kardeşliğin haklarından birisidir. Hasta ziyareti hem hastaya moral vermek, aramızdaki sevgi bağlarını güçlendirmek için önemlidir. Hem de bir ihtiyacı varsa belki ona yardımcı olabiliriz. Hasta ziyaretleri hastanede olabileceği gibi hastanın evinde de yapılabilir. Bu ziyaretleri kısa tutmak ve bulaşıcı bir hastalık ise doktorların tavsiye ve uyarılarına dikkat etmek gerekir. Beşinci, cenazesine katılmak. Bir Müslüman kardeşimiz vefat ettiğinde onu cenazesine katılmamız gerekir. Bu da yine o kişiye karşı olan sevgimizin bir ifadesidir. Aynı zamanda merhumun geride kalan ailesini teselli etmemiz açısından da gereklidir. 6. Yokluğunda hakkını savunmak. Bir Müslüman kardeşimizin olmadığı bir yerde hakkında yanlış ve kötü sözler söyleniyorsa veya onun bir hakkı gıyabında Gasp ediliyorsa onu savunmamız, hakkını kaptırmamak için elimizden geleni yapmamız gerekmektedir. 7. Kendisi için isteyeni kardeşi için de istemek. Kardeşliğin bir gereği de kendimiz için istediğimiz kardeşimiz için de istememizdir. Bunun tam tersi de söz konusudur. İstemediğimiz ve sevmediğimiz bir şeyi kardeşimiz için de istemeyiz. Örneğin yemek dağıtılırken orada bulunmayan bir arkadaşımız için payının ayrılmasını isteyebiliriz. Böylece yemeğin bitip arkadaşlarımızın aç kalmasını önüne geçmiş oluruz.